Herhalde.
Evet, Gezici Birlik. Sağ olsun, vatan sağ olsun.
Rabbim sana hayırlı uzun ömür versin inşallah.
Ha. Ee, on iki saat bir yolculuk yaptık zırhlı araçta kirpilerle. Sonra varacağımız noktaya vardık. Ee, arabalardan daha inmedik. İnmeden bir yüz metre yanımıza havan topu düştü. Sonra dediler ki işte bu e, rejimle dediler, Ruslar birbirlerine atıyor dediler. Bir şey olmaz, inin dediler. Sonra bir elli metre yanımıza düştü bir daha havan. Ondan sonra e, bizim e, <clears throat> mühimmat tırlarının olduğu şeyler vardı. E, mühimmat tırımızın olduğu, cephanemizin olduğu tır vardı. Tırın üstüne düştü.
Hı hı.
Üçüncü havan. Tır yanmaya başladı. Sonra
İdlib'de mi oldu?
İdlib'de oldu. Şöyle oldu. Bize dediler işte bir gözlem noktası olacağız.
Aslen nerelisin kardeş?
Yozgat'tayım.
Yozgat'ın burada oturuyorsunuz ailede.
Burada oturuyorum, evet.
Evli misin?
Evliyim, üç tane çocuğum var.
Maşallah, Allah bağışlasın.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Üç yıldır mı uzmansın?
Üç yıl oldu, evet.
Nerenin askerindin sen?
Kars Sarıkamış dokuzuncu Komando Tugayı.
E, Gezici Birlik herhalde.
Evet, Gezici Birlik. Sağ olsun, vatan sağ olsun.
Rabbim sana hayırlı uzun ömür versin inşallah.
Ha. Ee, on iki saat bir yolculuk yaptık zırhlı araçta kirpilerle. Sonra varacağımız noktaya vardık. Ee, arabalardan daha inmedik. İnmeden bir yüz metre yanımıza havan topu düştü. Sonra dediler ki işte bu e, rejimle dediler, Ruslar birbirlerine atıyor dediler. Bir şey olmaz, inin dediler. Sonra bir elli metre yanımıza düştü bir daha havan. Ondan sonra e, bizim e, <clears throat> mühimmat tırlarının olduğu şeyler vardı. E, mühimmat tırımızın olduğu, cephanemizin olduğu tır vardı. Tırın üstüne düştü.
Hı hı.
Üçüncü havan. Tır yanmaya başladı. Sonra e, biz bir noktadaydık hepimiz. Büyük bir tepenin yanındaydık zırhlı aracın içinde. Sonra işte adam ata ata yanımıza getiriyordu.
Kaç kişisiniz toplam?
Toplam bizim bulunduğumuz bölgede altmış kişi falan vardık. Zırhlı aracın içinde. Her araçta on ikişer kişiydik. Yan yanaydı araçlar. Sonra işte ata ata böyle araçların dibine kadar getirdiler. Bir tane attı, tank yanmaya başladı. Artık o havan topu muydu, roket miydi onu anlayamadım. O çok büyük bir şeydi ya da uçak mermisi gibi bir şeydi.
Hmm.
Sonra tank böyle alev topu gibi yanmaya başladı. Bir tane daha geldi. Bu sefer bizim aracın üstüne geldi. Bizim araç, zırhlı araç yanmaya başladı. Biz içindeydik. Arkadaşlarım işte kapıyı açtık. Böyle aracın içinde kişiler kişi karşılıklı oturuyoruz. Altışar, altı on iki kişi varız. En sonda ben vardım. En son çıkacak kişi bendim. Kapıyı açtı arkadaşlarım, çıktı. Ee, çıktı. Ben de en son çıkarken sağıma soluma baktım. Baktım ya yaralar açık, şehitler yatıyor.
Yanlarına gittim dedim bir tane dedim yani hafif yaralı varsa dedim çekeyim dedim. Çünkü her top atıyorlar, havan atıyorlar, üçer dörder dakika arayla atıyorlar. Onu kafamdan hesaplamıştım. İlk top havan düşeli bir dakika falan olmuştu. Yani iki üç dakika zamanım vardı. Gittim bir tane yaralının yanına. Onunla konuştum. Nasılsın, iyi misin dedim. İyiyim dedi. Ben de, de arabanın altına çek dedi. Onu tutup çekecektim. Baktım. Yani çok ağır bir yarası vardı onun. Onun orada ben şehit olacağını anladım. Onu bıraktım. Başka yaralıyı alayım dedim. Kurtarayım dedim. Başka yaralıyı kurtar var.
Sende yara var tabii bu arada. Yok, o, o bunu söylediğin konuşun esnasında sen de yaralısın.
Şeyde yok, onu daha yaralı değildim o zaman.
Ha, o zaman sağlamsın.
Sağlam. Üçüncü havan topu düştü. Zaten orada üç dört arkadaşım daha şehit oldu. Ondan sonra benim de sırtımda çelik yelek vardı. Çelik yeleğe şarapnel geldi. İşte o basınç, o büyük bir toptu. Ya havan topuydu ya da roket miydi artık onu ben anlayamadım o şeyle.
Hı.
Beni böyle dört beş metre geriye attı. O sırada ben orada bayılmışım biraz. Artık ne kadar zaman geçti bilmiyorum. Gözümü açtığımda işte şehitler, gaziler yerde yatıyordu. Oradan ayağa kalktım ben. Çünkü hep aynı noktaya top düşüyordu. Hep bizim bulunduğumuz bölgeye. Bir de bizim karşılık vereceğimiz şeyimiz yoktu o an. Bizim tanklarımız, Z M A'larımız çıkmıştı ama hani her şey bir yarım saat, bir saat içinde gerçekleşti. Sonra işte ayağa kalktım, bahçeye doğru koşmaya başladım. Güvenli bir noktaya gittiğim diye. Bir tırın altına girdim. Orada gece on iki birde işte sabah beşe kadar orada bekledim. Sabah altı yedi falan yaralıları, gazileri, şehitleri hepsini bir arabaya koydular işte ilk çıkacak bir tane kipriye. Hatay Devlet Hastanesi'ne getirdiler. O saate kadar sürekli top attılar üstümüze. Sabah beş altıya kadar sürekli.
Atan kim peki?
Atanı göremedim. Yani göremedik. Çünkü e, o an top tepenin arkasından geliyordu da.
Şey,
İlk başta anlayamadım. Kim ne yaptı? Yani top mu geldi? Yani normal ben Barış Zeytin Dalı Harekatı'nda da Barış Pınar Harekatı'nda görev yaptım. Çok havan topu gördüm. Yine sağımıza solumuza düştü. Ama böyle bir havan yoktu yani.
yaran nerede?
Benim çelik yeleğim vardı ya sırtımda.
Hı.
Çelik yelek sırtımda kırıldı benim. Şarapnel çelik yeleğe vurunca. O da benim sırtımdaki bu kaburgalar falan var ya. Onlar iç organlarım o basınç zedelemiş. Böyle ne ayağa kalkabiliyorum ne böyle belimi eğebiliyorum.
Sırt kısmında yara yani.
Yani sırt gör, gönülde bir şey yok.
Yüzü.
İç organlarda var. İç e, böbreklerin üstünde falan var.
Ha.
Dün hastaneye yine gittim. E, doktorum bana dedi. Bu dedi zamanla dedi geçecek bu ağrıların dedi. Ama dedi kalıcı bir şey bırakır sende bu dedi. Hatay'daki doktorlar da aynısını söyledi.
Gitti gencecik aslanlar ha.
Üç yıldır beraberdik iki tane arkadaşımızla.
Nereliydi onlar?
Bir tane e, ikisi de Antepliydi.
Antep'te.
O, onu vardı. Sağlıkçı uzman. Bir tane de yaralıya, orada bir yaralı vardı. Sağlıkçı uzman çavuştu da. Ona bakayım derken üçüncü havan topunda gitti o da yanımda. Dün